Bilirsiniz herkes planette deneme yanılmalarla şarkılar, türküler okur. Ve der ki gerçek şu, gerçek bu. Gerçek ilim, canlarım, ilim. Ve büyük kök kayıtları bu şekilde kodladık. Düzeni bu şekilde kodlayarak kayıtladık. Ruhsuz değiliz. Söz, özün sözüdür. Görevimiz sözdür. Ve özün sözü olan ve görevimiz olan bu sessiz sahayı seslendirelim, yarını kodlayalım. En ve boydan ibaret olmayanları buraya alırız. Bugün size en ve boyu da anlatayım. Bunu da hak eden hak olup dinlesin. Bilir misiniz? İslah kaydında herkes bir şavktır sadece. Bu şavk o hak kelamı kodlayanın sessizliğidir. Bu sessizlik formun diriliğini kodlayamayanındır. Orada bir form hali yoktur. Ama bir dirilik kaydı vardır. Bir dirilik kaydı ve bu dirilik kaydının en ve boyu vardır. Burası henüz bir şavk kodlaması, hak kaydından öteye ulaşamamış bir sessizliktir. Düzen kapılarını kodlarız, kayıtlarız, sevgiyle çabalarız ve deriz ki kurullarımızı kuralım da çalışıp kayıt yapalım. Ve bu çalışmalar bu şekilde devreye alınır. Çalışanların hepsi endir, boydur ama sofrada kuranı yoktur. Çalışma sürer. Dirilik kodlanır, levh-i kapılara kayıt yapılır da her biri kendi kapısını kodlar. Bu kodlamalarla o en boy kürsi kapıda keram kaydını gerçekleştirdiğinde kare olur. O kare has kayıt ilmini kodlamaya başlayanın tahdissiz diriliğidir. Ve o grupta her altılı kapı bir kürsi kayıt olur ve bir forma dönüşür. Buna da biz küp deriz. Altılı kare bir küp olur.
Ve kürzi sahalarda şavk kayda girer ve eşya formal kod olarak yaratıma başlar. İşte formal kodlanış bu şekilde devreye girer. Biz buna has kelam da deriz, hak kira kaydı da deriz. Hak kira kaydı, yani henüz bir mülk yok ama forumlar var. İşte o forumlar hepimizin şavkıyla kayda girer ve bizler onu kök kayıtlarla tohum olarak kayda indiririz. Sevgiyle çalışmalar devam eder. Bu çalışmaların sonrasında o kürzi kapı dürümlere çekilmeye başlanır. Hani biz ona küp demiştik ya, o küp kürzi kayda dönüşür. Formal şavk kapıları açar, tahdissiz olur. Kürzi kapılar tohumlanır ve işte aşk kayıtlamalarıyla şavk kerim kapı olur. Bütün şarkılarda bu var. İşte bu süreç başlar. Herkes Rahim'den Rabb'a varır. Rabbi kapılarda teklenir. Orada herkes herkes olur ve gerçek kapıdan girenler Rahman sahalarına ulaşırlar. Ki o Rahman sahalarına ulaşanlar yaşam kayıtlarıyla kodlamalar yaparlar. Buna hepinizin bildiği gibi biz nüsha serveti deriz. Nüsha servet kayıtlaması. Ve orada sessizlik değil, ses de değil ama bir kayıtlama, bir yaşam kayıtlaması başlar. İşte o yaşam kayıtlamaları tahdissizliği kayıtlarken yaşam tahtından teklenir ve bir yaşam formu oluşur. Bu formların oluşabilmesi için hepimizin iyi bilmemiz gereken şudur: herkes tahdissiz olacak orada. Ama öyle tahdissiz olacak ki forumların kodlanması için tahdissiz olarak şavkın oluşması gerekir. Şavk, Öyle bir şavk oluşacak ki sıkı sıkıya kayıtlar kodlara tohum olacaklar. Her şey, her şey bir teklik halinde olacak ama farklı formların da tekliği olacak ki burada henüz enerji yok. Enerji kaydı yok. Ama nüve olan kerim kapılar var. İşte orada potansiyel oluşur. Bu potansiyel hepimizin iyi bileceği gibi ak sır olan kaydın potansiyeli. Bu ak sır olan kayıt erkek kadın değil, eril dişil enerji kaydıdır. Eril dişil enerji kaydı. Ama henüz enerji de yok, potansiyelinin kaydıdır bu. Ve o eril ve dişil potansiyel şavkın orada şavk halinde, ışık tohumları halinde Rahman'dan Rab kodlarıyla kayda girişi ve rahime akışı. Ve orada farklı frekanslarda her bir şavkın ayrı formları tahditsizlikle dinlemesi, sesleşme. Ha diyeceksiniz ki aksır has kelam oldu, ses kodlaması başladı. Ve o kodlama yaşam formlarının şavka kayıt oluşudur. Değerliler, her birimiz bu şekilde var olduk.